Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkan. Bugün evde kalma challenge'ın 8. günündeyiz. Fakat sanırım bu challenge'ı sadece ben uyguluyorum. Çünkü bugün herkes dışarı çıktı. Tam videoya başlayacağım anda düğün başlıyor. Evde kal. Çıkma dışarı. Bu challenge bana hiç zor gelmiyor çünkü okul olması pek dışarı çıkan biri değilim. Çünkü arkadaşım yok. Ben de genelde böyle dışarı bakıyorum. Bazen kuş falan uçuyor. Her neyse, bugün neyime güveniyorsam 1 saat içerisinde şarkı yapmaya çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Şöyle bir zaman yönetimi düşündüm. Bu 1 saatin ilk 5 dakikasını beat bulmaya ayıracağız. 10 dakikasını veya 15 dakikasını söz yazacağız. Geri kalan vakitte de kayıt alacağız ve bu kayıt alırken zaten sözleri defalarca değiştireceğiz uyması için. 15 dakika içerisinde beat'i ve sözleri tamamlamamız lazım. O yüzden şimdi bilgisayarın başına geçeceğiz. Bakalım. Bu arada ne kadar zor olabilir ki diye bir seri başlatmıştım 2 yıl önce. Sonra devam etmedim. Bu da o serinin bir bölümü. Şimdi tamı tamına bir saatimiz var. Bunu değerlendireceğiz. Ama ondan önce şöyle bir şey demek istiyorum. Bildiğiniz üzere bir 50 gün önce falan bir şarkı çıkardım. Sonradan fark ettim ki o şarkıda hiçbir şekilde ritim tutmuyorum. Kafama göre gitmişim. O yüzden bugün daha dikkat edeceğim buna. O yüzden çok hızlı beatler açmamayı, bulmamaya çalışacağım. Bir de ben yaklaşık 4 yıldır söz yazıyorum işte bilgisayara, telefona, deftere falan. O yüzden söz yazma kısmında biraz deneyimim var. Yani çok sıkıntı çekebileceğimi düşünmüyorum ama belli olmaz. Şimdi beat bulacağız. Ondan önce süreyi başlatacağım. Ve süremiz an itibariyle başladı. Hemen şöyle beat bulacağım. YouTube'a free beat yazıyorum. Ana sayfadaki bütün hepsini açıyorum. Zaten önceden bazılarını tıklamışım çünkü buralarda geziyorum genelde. Şimdi buraya çok fazla vakit ayırmayacağım. 4 dakika falan ayıracağım. Bu olabilir. Bunu alalım yedeğe. Diğerlerine de bir bakalım. Bu da olabilir. Böyle hepsini olabilir dersek ama. Oğlum bu da olabilir. Bir dakika. Yok, bunu beğenmedim. Şimdi bir 5-6 beat arasında kaldım. 57 dakikam var daha. Bak bu daha iyi gibi. Şuna bir bakalım tekrar. Abi hepsi şu an kulağıma güzel geliyor. Dın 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 dın. Bunu geçeceğim. Çok geleneksel oluyor. Ya bak şuradaki güneş ışığı var ya. Yaktı kulağımı ya. Kapasam da kamerada güzel çıkmayacak. Neyse vaktim gidiyor. Ne yapıyorum ben? Buna ayak uyduramayabilirim. O yüzden hiç riske gerek yok. Şimdi 3 tane kaldı. Ya bu. Ya bu. Ya da bu. Da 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 da. Ey. Da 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 da. Ey. Da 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 dın dın da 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 dın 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 da da dın. Bunu yapacağım galiba. Hadi şimdi söz yazalım. Nereye yazalım? Buraya yazalım. Kaç dakikamız var? 55,5 dakikamız var ve ama buna nasıl gireceğim ya? Bu da çok yavaş geldi şu an. Eskiden olsa yapardım. Ama hevesim bir kere kaçtı.
Bak şöyle bir şey düşündüm. Eskiden olsa yapardım. Ama hevesim bir kere kaçtı. Dünya büyük bir mezarlık. Sadece canlı sayısı arttı. Şu an çok kararsızım. Yeni beat arıyorum. 54 dakikam kaldı. 6 dakika harcadım buraya. Bu nasıl? Şu ikisi arasında kaldım. Eskiden olsa yapardım ama hevesim bir kere kaçtı. Dünya büyük bir mezarlık. Sadece canlı sayısı arttı. Güzel. Bu sözleri yazayım. Eskiden olsa... Tamam. Aynı sözleri bir de diğer şeyde deneyeyim beat'te. Çok zor abi şu an var ya. Şu an harbiden <sighs> heyecan yaptım ya. Sadece canlı sayısı arttı. Tek dinleyerek yapalım. Kim kazanıyor falan. Bir şeyler yazdım bakalım. 13. saniyede kick vuruyor, ondan sonra giriyorum ben. Eskiden olsa yapardım. Abi bir çok güzel de şu an bunu heba edeceğim gibi geliyor bak. Bilmiyorum, bu beat, öbür beat'te de gözüm kaldı biraz. Eskiden olsa yapardım. Ama hevesim bir kere kaçtı. Dünya büyük bir mezar. Sadece canlı sayısı arttı. Kim kazanıyor kalan? Belki yaşam olan yer uzaydır. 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 Belki yaşam yeri olan uzaydır. Uzaylı. Aslında hepimiz birer uzaylı. Uzay. Bak bu biraz daha yavaş ya, sanki buna daha iyi oturabilirim diye düşünüyorum. Çünkü bilmiyorum ki ya. Bu arada kayıt alıyor muyum? Bak bu daha iyi olur gibi ya. Öbür beat'i çok sevdim de ayak uyduramam bu bir saat içerisinde. İnsanlıktan uzağız. Bir insanlığa diss atıyorum ama <laughs> kusura bakmayın beyler. Uzun yapardım. Oluyor, oluyor, oluyor. Vallahi oluyor. Bunu şimdi indireceğim. Orada ama hepsini hazırladıktan sonra indirip şey yapayım. Çünkü siz duyamazsınız yoksa hoparlör olursa kayıt alamam. 48 dakika 8 saniyemiz var şu anda. Keşke orayı çeken bir kamera da olsa. Telefondan kayıt aldığım için ses kaydı. Onun için yapamıyorum. Her neyse. Bir de lirikali söyleyemedim ki. Bir de sözlerin şeylerine de kalitesine de önem vermeye çalışıyorum. Çünkü Rolex'li molex'li bir şey yapmak istemiyorum. Bana çok özentice geliyor. Onun için daha fazla zorlaşıyorum. Önemi yok. Bir dakika buldum. Önemi yok. Önemi yok. Ne kadar denersen dene senaryo başa sarıyor. Önemi yok. Önemi yok. Ne yaparsan yap senaryo başa sarıyor. Önemi göremiyorum. Bunun üstünde uğraşarak yapabiliriz. Öbürü olsa bak, öbürü buydu. Aynı sözleri bir de burada deneyeceğim. Eskiden olsa yapardım. Ama hevesim bir kere kaçtı. Dünya büyük bir mezar. Sadece canlı sayısı arttı. Kim kazanıyor kalan mı? Belki yaşam olan yer uzaydır. Bak bu da güzel aslında. Daha bir de hızlı gidiyor ya. Daha iyi gibi ama sanki şimdi hani güzel geliyor kulağa ama siz bunu izlediğinizde bir dakika şarjı bitti. Şimdi siz bunu izlediğinizde belki size hoş gelmeyebilir. Çünkü yani bana şu an hoş geliyor ama çok hızlı söylüyor olabilirim. Aniden objektif düşünemiyorum çünkü.
Way.
Öbürün nakaratını beğendim. Önemi yok dedik ya. Bakalım tekrar alalım. İkide bir birbirine devam ediyoruz. İlerleyemiyoruz. 44 dakikamız kaldı. Hala şey yapamadım. Mantığıma göre şu anda kayıda başlamam gerekiyordu. Tamam. Bu beat'in üzerinden ilerleyeceğim. Yoksa çok çok oyalanacağım. Uzaylı. Aslında hepimiz birer uzaylı. İnsanlıktan uzağız. Birbirimize hazırlıyoruz tuzağı. Söyle hangisi kolaydır? Sistemin bir kopayı. Şöyle bir şey yaptım. Bir dakika biraz daha yazayım. Şöyle bir şeyler yazdım ama hiç beat'i açarak yazmadım. Uyar mı uymaz mı bilmiyorum. Eskiden olsa yapardım. Ama hevesim bir kere kaçtı. Dünya büyük bir mezarlık. Sadece canlı sayısı art. Kim kazanıyor geri kalan mı? Belki yaşam olan yer uzaydır. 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 40 dakikamız var. Ekran kaydı başlatacağım. O sırada bunu kaydedeceğim. Her şey iç içe girdi şu an ya. Eskiden olsa yapardım. Ama hevesim bir kere kaçtı. Dünya büyük bir mezarlık. Sadece canlı sayısı art. Şöyle bir autotune vereceğim. Reverb. Benim burada hazır efektlerim var. O yüzden onları biraz kullanacağım. Bakalım nasıl oluyor, dinleyelim.
Eskiden olsa yapardım. Ama hevesim bir kere kaçtı. Dünya büyük bir mezarlık.
Oldu. Şimdi bunu tekrar kayıt alalım çünkü tam olmadı. Önemi yok. Önemi yok. Ne yapsan da senaryo başa dönüyor. Önümü göremiyorum. Kaç dakikamız kaldı? 35 dakikamız var. Nefretim arttı. Hatta kendimden de nefret etmeye başladım ben. 34 dakikamız kaldı. Kalan süren ne? Onu yazmadan önce şuraya şunu yazacağız. Nefretim. Hayır lan, hepsini değil. Nefretim arttı. Önemi yok. Bura bridge. Önemi yok. Buraya mırıldanırım, bir şeyler yaparız. 31 dakikamız var. Kayıda geçeceğiz. Sadece çok az bir kısım şey kaldı söz yazmadığımız. Oraları da yazalım. Şuraya efekt vereceğim abi. Mastering efekti veriyorum. Bunları önceden kullandığım için buraları kaydetmiştim. Buradan autotune'u şöyle vereceğiz. Şöyle bir şey vereceğiz. G ve A, B olarak reverb buradan vereceğiz. İlerle. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şu ikinci verse'ü bir daha çalışacağız şimdi. Tamamdır, tamamdır, tamamdır. Şimdi kayıt alacağım. Kameranın şarjı bayağı az. Saati size şöyle göstereyim. 19.03, 04 oldu. 26 dakikam var. 19'u 11 geçiyor. Kayıtları biraz aldım. İlk verse bitti. Şimdi nakaratı ayrı olarak alacağım. Çünkü orada yapamadım. Tekrar alıyorum şimdi. Tamam. Şimdi buraya autotune basacağız.
Şu kısmı bir daha alacağız. 15 dakikamız var. İyi. İlk başta çok oyalandık o ki beat arasında kaldığım için. Ama buna geçtim. Artık geri dönüşüm de yok.
15 dakika sonra.
15 saniye var bitmesine. Şöyle gördüğünüz gibi tamamen bitti. Şarkımız burada hazır. Gördüğünüz gibi şurada. Ne oluyor lan? Evet, şarkımız burada ama şu an çok parlıyor ekran. Bir dakika. Heh. Evet, ışık bir dakika lan. Neyse şu şöyle şarjı bitecek. Bugün hep süreyle yarış atıyoruz ya. Şimdi başaramadık. Dün orada kameranın şarjı bitti, o yüzden devam edemedim. Şarkıyı bitirdim. Bu videodan sonraki gün yani yarın ufak bir karantina klibi yapıp onu yayınlayacağım. Dün akşamdan beri birkaç kere dinledim. Bazı değiştirilmesi gereken yerler var ama hiçbirine dokunmadım. Çünkü bir saatte yapmaktı bizim amacımız, bizim mücadelemiz, challenge'ımız. Ve ben bu serinin devamını gelmesini istiyorum ve gitgide zorlaşmasını istiyorum. O yüzden neler yapabiliriz, nasıl yapabiliriz onu da yorumlara yazarsanız güzel olur, uygularız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.
Eskiden olsa yapardım
Evde kal.
ama hevesim bir kere kaçtı.
Çıkma dışarı.
Dünya büyük bir mezar.
Sıkılıyorsan beni izle.
Sadece canı sayısı art.
Bak burada videolar var.
Kim kazanıyor geri kalan?